Herkese merhaba, ben Gülsüm. Bugün ise Ağustos ayındaki yaptığım alışverişi anlatacağım. Bu ay hem Amazon'dan hem de Kitapyurdu'ndan alışveriş yaptım. Amazon'dan yaptığım alışveriş 12. saati dolmadan falan geldi yani gerçekten çok hızlıydı ve kitaplar da gerçekten çok uygundu. Kitapyurdu'nda ise bir iki gün sonra falan geldi ama yine beni bir Kidega kadar bekletmedi yani. Kidega en son bir 5-6 güne, bazen de daha fazlası kadar bekletiyordu. O yüzden Amazon'dan kitaplar gelir gelmez başladım yani buradan aldıklarımı okumaya. Önce Orhan Kemal'in Eskici ve Oğulları'nı okudum. Daha sonrasında da Tersine Dünya'yı okudum. Orhan Kemal'le ilk defa tanışıyorum. Yani daha önceden fırsat olmadı ya da denk gelmedi, almadım yani kitaplarını. Ama bu alışverişimde birkaç tane daha var galiba. Bir tanesi de bunların yine Orhan Kemal'den Cemile. Daha sonrasında Aziz Nesin'in Zübük adlı kitabını aldım. Bunu da gerçekten çok merak ediyorum. Sonra Livaneli'nin son kitabını aldım. Bu kitabı şöyle birazcık baktım. Kitabın kalınlığı sizi korkutmasın. İçinde düşüncelerini bu şekilde kısa kısa şöyle bahsediyor. Yani çok yoğun bir kitap değil. Kısa sürede bitecek bir kitap. Daha sonrasında ise Grange'ın Taş Meclisi'ni aldım. Yine Grange'dan birkaç tane kaldı sanırım okumadığım. Çoğunu okudum Grange kitaplarının. Bitirmeye çalışıyorum. Taş Meclisi eksik kalanlardan. Daha sonrasında şimdi bu kargoyu hiç açmadım. Bu Kitapyurdu'nun kargosu. Bakalım şöyle. Hepsini sıkı sıkı paketlemişler. Kitaplarda bir sıkıntı yok gibi görünüyor. Daha sonra evet, ilk kitabımız Sait Faik <laughs> Abasıyanık'ın Sarnıç adlı kitabı. Sait Faik'te okumaya ara vermiştim birazcık. Yine devam edeceğim. Dediğim gibi Türk Edebiyatı'nı okuyacağım. Bu Beynin Gizli Hayatı. Bu kitabı da Kitapyurdu hediye olarak gönderdi. 150 lira üstüne hediye miydi? Öyle bir şeydi galiba. Yani yılın en iyi kitabı diyor. Bilmiyorum, hiçbir fikrim yok. Ama hediye olarak geldi. Buna da bakacağım. Daha sonrasında yine bir Sait Faik kitabı var. Havada Bulut. Arkasında da çok güzel bir Ara Güler fotoğrafı. Sait Faik'in. Sonrasında yine Türk Edebiyatı'ndan Aziz Nesin'den 100 liraya bir deli.
Bakalım. Yine Aziz Nesin Korkudan Korkmak. Ve yine bir Aziz Nesin Bay Düdük. Bunu da çok merak ediyorum. Bir de ben böyle kitap kapaklarını gerçekten çok seviyorum. Yani bakar mısınız? Dolu dolu. Canlı canlı olmasındansa sade. Kirpinin Zarafeti. Bunu birkaç tane Bookstagram'ın sayfasında gördüm. Herkes çok beğenmiş. O yüzden ben de uzun süredir aklımdaydı. O yüzden bu alışverişimde bunu da aldım. Bakalım. Yine bir Jack London hayranlığım. Kızıl Veba. Çok seviyorum. Jack London'ın çok akıcı. Ve sonra yine bir Sait Faik kitabı. Mahalle Kahvesi bu. Daha sonrasında yine Sait Faik'in Son Kuşları. Ve Aziz Nesin'in Aşkım Benimdir adlı kitabı. Bu önümüzdeki 2 ay galiba bunları okurum. Şöyle kitaplarımı da çekeyim yanıma. Bu önümüzdeki 2 ay boyunca bunları okurum. Birazcık yabancı klasikler beni yordu galiba bu ara. Yani Foucault Sarkacı'nı okuyordum, yarım bıraktım. Çünkü beni gerçekten ya inanılmaz yordu. Yani oradan oraya, oradan oraya gidiyor. Yani karakterler birbirine karıştı. Bilmiyorum, beni çok yordu. O kitabı zaten bir kısmından sonra da bu alışverişi yaptım. Birazcık kafa dinlemelik benim için. Yani Türk Edebiyatı yormadan böyle huzurla okumama sebep oluyor. O yüzden Türk Edebiyatı'nı çok seviyorum. Bu alışverişimi de o yüzden bu yönde yaptım. Daha sonrasında yine yabancı klasiklerden devam edeceğim. Bir iki ayı böyle geçirelim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.